Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile serimizden devam ediyoruz. Bugünkü serimiz yeni güncelleme üç nokta altı sürüm güncellemesi. Evet, P U B G Mobile'de elementler geldi, panda geldi. Elementlerimizi ateş, su, toprak, hava. Çok güzel bir elementler. Özel güçlerimizi kullanmak için oyun, e, videomuzu seyredin. Yoksa özellikleri göremezsiniz. P U B G Mobile Türkiye'nin yeni gizemli güçleri olan üç nokta altı sürümü, sürüm incelemesini gösteriyorum. İnceliyoruz. Gizemli güçlerimizi kullanarak ustalaştığımızda şafak sökmek üzere olacak. Güçleri keşfetme sırası sende. P U B G Mobile'in yeni kutsal dörtlü sürümü şimdi oyunda. Videomu izle ve sonuçları gör. Güncellemeyi ilk gördüğümüzde anlık biz. <laughs> Yeni güncellemeyi ilk gördüğü anda böyle olan arkadaşlarını etiketle. üç nokta altı sürümü ile P U B G Mobile'de güncellemesi ile kullanmak istediğin elementleri seç. Ateş, su, toprak yoksa tahta mı? Elementleri nasıl kullanacağınızı gelin benden öğrenin. Elementlerimizin eşsiz güçlerini keşfetmeye hazır mısın? Ayrıca benim bulunduğum şu anki yerde değil, bunun gibi farklı bir yer daha var. O da, e, videonun içinde. Orada panda var arkadaşlar. Doğru. Oradaki pambuyu buluyorsunuz ama pandaya hemen binmeyin. Onun orada beslenmesini gerektiren bambu diye bir yer var. Ona tıklıyorsunuz ve pandamızı besliyorsunuz. Unutmayın, pandamızı besleyin. Panda aracını elde etmek için yapman gerekenleri gene benim videomdan izleyin. Panda özel alanları keşfet. Elementlerin gücüyle rakiplerine üstünlük sağla. Zaferi elde et. Detayları öğrenmek için hemen benim öğretici videoma göz atınız. X Ömer Ciğeri, Gamerz T R Ömer gururla sunar. İyi seyirler.
Bu arada benim bulunduğum yerde bak mesela açıldı şu an, bak renkli renkli. Oraya bir tane kasa geldi arkadaşlar. O kasanın içinden çok güzel o, abi anlatırken vurdular ya. Anlatırken vurdu beni. Neyse gelsin bitirsin, sıkıntı yok. Evet. Oradaki sandıklarda harika silahlar. üç seviye çanta, yelek. P doksan çıkıyor. M doksan üç benim en sevdiğim silahlar çıkıyor orada. üç yerde var arkadaşlar. üç yerden çıkıyor orası.
Evet. Nereye atlasam? Nereye atlasam? Şöyle bir bakıyoruz hemen. Seziyoruz havadan. Nereye atlayabiliriz? Evet. Bu sefer öyle bir yere atlayacağım ki orası da bir yer. Bu arada haritanın belirli kısmında ruh toplanma canlanma yeri var arkadaşlar. Orada çan var. Çanı. Aa, atlayamadım. Nereye gidiyor? Nereye? Abi. Atlayamadım. Süzülüyoruz aşağı doğru. Başaramadık abi. Umut kırıklığı. Evet. En son diyordum ki oradaki ah, bak burası. Bak burası değil. Bak burada arkadaşlar bu bu adaya geldiğiniz zaman ee, dua etme, ayin okuma şeklinde bir şey var arkadaşlar.
Awesome. Thanks.
on beş yirmi saniye sürüyor. Ondan sonra oradaki kasa kendinden açılıyor burası mesela. Bir de bunun etrafında üç tane daha var böyle kasa. On-, onları da açıyorsunuz. Bak mesela bir tanesi şurada. Ee, kayığın orada. Bir tanesi şunun arkasında, bir tanesi de solda. Onları da şu an e, göstereceğim.
I'm recalling a teammate.
E, gösteremeyebilirim de belli olmaz.
Thanks.
Bekliyorum sonra. Heh. Bak.
Awesome.
Hadi. Ha, en son diyordum ki haritanın e, belirli kısımlarında bunun benzeri bir silah var. Ama oradaki çanı dört kere çalmanız gerekiyor. dört kere çaldığınız zaman oradan P doksan, M doksan üç çıkıyor arkadaşlar. Garanti çıkıyor. Tahminimce e, School, e, School'un Ruins'in taraflarında kalıyor o yer. Yani okulun, School'un arkasında birazcık. Haydi gidelim. Haydi.
Help!
Help!
Arkadaşlar aşağıya indik sonunda. Ne diyor? Heh. Yenilmezlik bak bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. on saniye boyunca seni kimse vuramıyor. Bu yerde. Haydi. Devam ki.
Watch out!
Anda çok tehlikeli bir yerdeyim. Çok tehlikeli bir yer. İnanılmaz. Abi red zone var, kaç. Kafamıza bombalar, füzeler düşecek.
Gidiyoruz bakalım. Harita güzel. Bak çıktı mesela. Toplamışlar lan, birisi toplamış. Bak mesela bu arkadaşlar. Bak bu şöyle bir şey arkadaşlar. Düşmana, düşmana ateş atıyor böyle. Orada bir şey çıkıyor ama ne? Anka kuşu. Anka kuşu çıkıyor atarken. Evet. Anka kuşu ne alakalı lan? Ateşle. <laughs> Sanırım beni almaya geliyorlar diye düşünüyorum. Takımım. Evet, bana doğru.
I'm really sorry.
İşte geliyor özel harekat. <laughs> Biz niye buraya geldik? Abi tehlikeli bölge diyoruz. Bu şuraya gelmeyin. Orada birisi uçtu. Biri var. Bırak vurayım. Ben vuruyordum. Asist aldı. Neyse, sıkıntı yok. Kilimi çaldı. <laughs> Normalde burası arkadaşlar çok karışabilecek yer. Şu an her an karışabilir burası. Her an bir şey olabilir. Düşman gelebilir. Tetikteyiz. Belki de ölebilirim. Hiç belli olmaz. <laughs> Ya orada bir çatışma var ama.
Watch out!
Dürbünüm yok ki. Dürbünüm olsa vururum. Aa, vurdular.
Help! Marked a location.
Sanırım öle-, ö-, öleceğim. Abi dürbünüm yok ki. Dürbünüm olsa. Bak şu an. Bak bana birisi şu an kafadan vuracak.
Help! Head toward this point.
Ne dedim abi? Ne dedim ben? Ben ne dedim size? Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Çıktık. <laughs> Bu arada As üç olduk. Sezonda As üç. Daha sonra belirle. Hangisini seçsem diye düşünüyorum şu an. Tamam. Okey. Çok güzel, harikayız. Arka plan çok iyi. Arka plan çok iyi.
Жанагы дагы элечи, Рено эмне эле? Рино беле, эмне эле? Ошо.
Evet, yeni bir oyuna giriş yaptık.
Баягы менен сегизден алтыга чейин. Все хорошо,
Alevli Anka'ymış arkadaşlar.
А, Ромой, Ромунаш.
Настройка салып.
Ивенкага канча метр калганда секириш керек экен?
Alevli Anka. Nereye atlayabilirim? Takımla mı atlasam acaba, bilemedim. Takımla atlasam daha iyi. Ya buranın ismi neydi? Bir dakika dur. Buranın bir ismi vardı. Onu o, unuttum. Bu atladığımız yerin bir ismi var. Adı var. At, a, atlarken çıkar mı? Çıkar. Bakalım. Çıkabilir büyük ihtimal. Çıkmadı. Kutsal dörtlü diyor. Ölmesek bari. Bari bir silah bulsak. Abi silah yok mu? Şaka mısın sen?
Help!
Ah!
Watch out! Watch out!
Vuruldum.
Watch out! Watch out!
üç numara vurdu. Helal olsun. Beni kurtarmaya gelsenize. iki numara ne yapıyorsun?
Head toward this point.
Lan? Ne yaptı o? Kaldırmamak için mi kaçtı o?
Head toward this point. Head toward this point.
Marked a location.
What?
Head toward this point.
Abi bak bir numara dibimde bak.
Help!
İki de dibimde. Gelmiyorlar ya. Gelsene. Sonra atlayacak yer yok galiba.
Watch out!
Bak gel işte.
Head toward this point.
Abicim gelsene. İbneler bilerek kaldırmıyor. Zaten iyi. Bunların bayrağı ne bayrağı lan? Tuhaf bir bayrakları var. Bak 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 bak. Bak salak aptal ya, yemin ederim ya. Gelip beni kaldırsa.
Head toward this point. Defend the mark.
Bak bak şimdi öleceğiz. Öleceğiz abi, ben bu oyunu biliyorum ya. Öleceğiz şimdi bak. Bak bak. Kaç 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 kaç. Ulan kaç. Aa ölmedik lan. Ama bak ben kit basmazsam, enerji içmezsem öleceğim. Aa o, orada biri var. Abi kit basamıyorum, takıldı. Oyun takıldı. Oyun ba- basmıyor, kit basmıyor. Bas hadi. Hadi.
Help!
Galiba öldüm.
Watch out!
Bak. Aa, hot diye çıktı lan, ödüm koptu. O neydi lan? Abi söyle çıkmayın işte ya. Ya söyle. Veletler bu şekilde karşımıza çıkıyor hot diye. Öcü gibi, hortlak gibi, ninja gibi çıkıyorlar ya. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Oyunun daha bak başlarındayız. Hiç problem yok. Hiç sıkıntı yok. Nereye atlasam? Tekrar mı oraya atlayacağım? Yok artık. <laughs> Pes etmek yok diyoruz. Çok güzel. Pes etmek yok asla. Mücadeleye devam. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu saatten sonra biz ne yapalım birader? Adam mı öldürek? <laughs> Yine atladık bakalım, hayırlısı. Hayrola.
I need a weapon.
Oyundaki düşmanlar da azalmıyor bu arada.
on kişi var lan. Anam kaç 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 kaç. Kaç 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 öleceğiz. Rastlıyor çünkü arkadan. Kaç lan. Anam.
Help!
Lan içeri gir.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Sanırım öleceğim.
Watch out! Watch out!
Öldüm. Öldüm ki. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Abi zıplayarak ateş ediyor ya bir de. Bir de zıplayarak ateş ediyor be. Bak şurada var bak mesela bak. Ortada hemen. Ortada bak. Gördünüz mü? Sandık. En büyük sandıklardan birisi o. Artık gel bitir beni be kardeşim. Geliyorum hadi gel vur. Gel bitir.
Don't give up. Recall me.
I'm
Recalling a
Gel.
teammates can still recall
teammate.
Bitir bitir.
you.
Thanks.
Kafana sıçayım.
Help!
Ben iki, iki kişi ne ara vurdum? Vurmamışım. O vurmuş. Bizim adamlar G G. Ben biraz sonra bir daha öleceğim. Arkadaşlar bu video ölme challenge. Ölme challenge. Challenge. Nereye gidiyoruz kardeş? Bak buraya geldiniz, tamam. Gir dediniz. Ve içeriye girdik şu anda. Buraya oturdunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar burada. Bu kadar. İyi seyirler, iyi izlemeler.